Ben Ali Ateş, Ankara'dan geliyorum. Çok sevdiğim, çok büyük bir üstadın eseriyle katılacağım. Ona getirdiği şansı bana da getirmesini diliyorum. İnşallah siz de bana eşlik edersiniz.
Sabahtan uğradım ben bir fidana, dedim mahmur musun? Dedi ki yok yok. Ak ellerin boğam, boğam kınalı. Dedim bayram mıdır? Dedi ki yok, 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 yok. Ak ellerin boğam, boğam kınalı. Dedim bayram mıdır? Söyledi yok, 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 yok. Dedim inci nedir? Dedi dişimdir. Dedim kalem nedir oy? Dedi kaşımdır. Dedim ölüm nedir oy? Dedi koynumda. Dedim gel ölelim o zaman. Söyledi yok, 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 yok. Dedim ölüm nedir ay? Dedi koynumda. Dedim gel ölelim be. Dedi ki yok.
Dedim ölüm nedir ay? Dedi kaynımda. Dedim ki gel ölelim be. Söyledi yok yok.
Bu güçlü performansıyla Ali kaç puan aldı göreceğiz. Son yarışmacımız Ali tam olarak doksan altı puan aldı. Sevgili Ali, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsın?
Şu an biraz iyi gibiyim herhalde.
<laughs> Heyecan var mı?
Çok var.
Çok var. Berkay.
Ee, bence harikaydın kardeşim. Vallahi o kadar güzel anlattın ki tebrik ediyorum. Bence sen amatör değil profesyonelsin. Benim kendi görüşüm.
Çok teşekkür ederim.
Benim sunuculuğum için ne düşünüyorsun? Amatör mü, profesyonel mi?
Enis sunucu olduğuna göre yani
Bu dünyada herkes her şey olabilir. Bunu demeyeceksin değil mi?
ya yakından tanıdığım için net söylüyorum. Ne işi yapamazdı deseydiniz ben sunucu olamazdı derdim.
Sana bir şey değil mi? Doğru da bildin. Gerçekten olamadım. Kör topal gidiyoruz. Evet, Ayta.
Ee, şarkının sana da şans getirmesini dilemiştin. Cem Karaca'ya getirdiği gibi herhalde. Ama sen bu şarkıyı başka yerlerde de söylemişsin ve şarkı zaten sana şans getirmiş galiba. Ta buralara kadar geldim ve çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Nefesine sağlık.
Teşekkürler.
Dilsiz kavalın da çok güzel.
Süpersiniz.
Burada şöyle bir detay var, onu söylemek istiyorum. Cem Karaca'nın yarışmaya katılıp ikinci olduğu şarkıyla bu yarışmaya katılmışsın.
Evet.
Evet, bu da ikinci oldu.
Ve belki de sen de ikinci oldun.
İnşallah.
Bak Ahmet abi o yarışmada varmış.
Ahmet abi o yarışmada varmış. Aa, çok merak ettim.
Evet.
Seneler önce spor sergi salonunda yapıldı o yarışma. Ben de oradaydım. Tıfıl bir müziksever olarak.
Kaç yaşındaydı?
E, ne bileyim herhalde on üç on dört falan. Ee, <laughs> evet, benim de on üç on dört yaşım vardı tabii yani. <laughs> O zaman böyle beyaz gözlüklü bir adam çıktı, hiç unutmuyorum. Ve hepimizi büyüledi. Biz hepimiz o kazansın istedik. Sen ikinci mi oldu diyorsun? Kesin bilgi mi o?
Evet, burada öyle yazıyor.
Ben sanki kazandı diye hatırlıyorum.
Kazandı.
Ben de ikinci olduğunu biliyorum.
Bir de ikinci mi?
İki.
Olabilir, bilmiyorum.
İki.
Ee, bir de beğendiğim bir şey daha var. Benim Cem Karaca'yı sahnede ilk seyredişim oydu. Ondan sonra bayağı bir dostluğumuz oldu. Beraber e, kaybetmeden önce beraber de çaldık. Ee, bir şey de çok sevdim. Yorumun Cem Karaca'nın yorumu değil. Kendin bir şeyler katmışsın. Onun için de tebrik ediyorum seni.
Enis'ciğim, bir şey söylemek istiyorum Ahmet abinin yine bu yorumuyla ilgili. Biz onunla yine provalarda farklı şarkıları da denedik tabii. Bu şarkıya geçmeden önce diğer şarkılara da baktık. İnanılmaz bir e, müzikal bakışı var ve müzikal kişiliği çok gelişmiş bir arkadaşımız. E, dolayısıyla her şeyi kendi yorumuyla, yani e, taklide kaçmıyor hakikaten.
Evet, evet.
Kendi kişiliğini koyuyor. Bu şarkı da çok sık söylenen, tekrarlanan bir şarkı değil aslında.
Evet, evet, evet.
E, o yüzden de bence doğru bir şarkı oldu onun için. Çok da güzel bir performanstı. Kutluyorum buradan tekrar seni.
Teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle gerçekten çok beğendim. Ee, tamamen e, katılıyorum e, bu yoruma. Kendinize has bir yorum. Çok yaratıcısınız. Şarkıyı gerçekten oynadınız ama işte biraz önce söylenildiği gibi oynarken de hakikaten çok da egzajere etmeden, şarkıyı bozmadan güzel bir yorumda bulundunuz. Ben Esin Avşar'a gittim bu eserle. Kul Ahmet'in sözleri ve Esin Avşar nurlar içinde yatsın. Ben de e, o günleri, onun bana getirdiği hissiyatı e, çocukluk dönemimde e, onu hatırladım. Çok teşekkür ederim.
Ne mutlu.
Yolunuz açık olsun.
Çok mutlu oldum.
Gel bak.
Bir karakter hissettik biz burada. Şarkı evet ama karakterin içine girdik. Tebessümle anlatılan kelimelerin duygusu beden dilinize o kadar güzel yansıdı ki. O tebessümü, acıyı, kaybı, endişeyi, bütün hepsini kendi yorumunuzla anlattınız bize, size helal olsun.
Ne mutlu bana o zaman. Teşekkür ederim.
Yavrum neler oluyor?
Yavrum ne diyeyim Yelda'dan sonra? Ah bir analizler yaptı. Ben çok beğendim. Yolun açık olsun. Çok etkilendim. Bu kadar söyleyebileceklerim. Yelda'nın yanında zor hayatım hayat.
Zor, o kadar çok ke- ke- kelime haznesi var ki. Tansu Beyciğim.
Evet, ben de çok beğendim. Cem Üstad'ın şarkısının muhteşem bir yorumuydu. Çok teşekkür ederim. Diline sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Aslında söylenen birçok şey söylendi gerçekten ama en çok etkilendiğim söylemdeki anlatımındı, ifadendi. Çok teşekkür ederim. Çünkü gerçekten çok az bulunan bir şeydir bu.
Seda, bir de çıktı orada, flüt çıktı birdenbire buradan.
Çok sağ olun.
Onu da söyle.
Evet, evet, kesinlikle inanılmaz, inanılmaz etkilendim. Hakikaten. Gerçekten çoğu insan artık hissederek söylemiyor bu denli. Ve ben uzun zamandır böyle bir şey hissetmedim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok.
Burhan.
Çok etkileyici bir performanstı. Tüylerimiz diken diken oldu. İyi ki geldin. Teşekkürler, yolun açık olsun.
Ben teşekkür ederim.
Ahmet abi, Mavi Çocuklar birinci olmuş Cem Karaca'nın e, yarıştığı yarışmada.
Aa tamam tamam doğru doğru.
Cem Karaca ikinci olmuş bu şarkıyla.
Tamam yaşa.
Evet, sevgili Aleyna.
Gerçekten harikaydı. Takdir ediyorum onu. Yolu açık olsun.
İyi ki geldin. Senin de yolun açık olsun Aleyna.
Canımsın.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sevgili Ali Ateş, seni alkışlarla yerine alıyorum ama senin için heyecan bitmiyor, bunu bil. Sevgili